Cümleten selamünaleyküm. Çamaşır kurutma makinemden aniden uğultu sesi gelmeye başladı. Dayanılmaz bir uğultu sesi. Onu da videoya hatta şimdi ekleyeyim. Bakın bu benimki bu. Marka bu. Model bu. Sizinki farklı olabilir. Hiç fark etmez. Şimdi tam olarak buraya ekliyorum. Evet, izlediğiniz gibi inanılmaz yüksek bir ses vardı, uğultu vardı. Evin içinde durulmuyor. Yani çok rahatsız edici bir ses. Şimdi ben başladım bunu araştırmaya. Şunu da belirteyim, parantez açayım. Marka, model fark etmez. Farklı marka olabilir ama hemen hemen yapı aynı. Çalışma mantığı aynı. Yenilerde zaten garanti olduğu için bu eskilerde bir anda aniden uğultu gelmeye başlıyor. Yaptığım araştırmalarda şöyle, şimdi yanlara, şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle bir iş yapmadan önce fotoğrafını çekin. Şimdi biz teknik servis olmadığı için ben de değilim. Ben de fotoğraf çekerek ilerliyorum. Fotoğrafını çektiniz, işte vidaların yerlerinin fotoğrafını çektiniz. Vidaları ayrı ayrı yerlere koydunuz. Hatta böyle kağıtla yazabilirsiniz. Şuranın vidası falan diye. Karıştırmayın. Fotoğrafladınız, söktünüz. İlk yapmanız gereken gördüğünüz her yerdeki tozları temizlemek. Bakın buraları, işte şuraları falan hep, şurada sensörler falan var. Şu pervane falan çok, buralar falan hep çok toz, pislik oluyor. Şurada bir parça var. Şunu söküp şu deliği temizleyin. Ne işe yaradığını biliyor muyum bilmiyorum. Ama siz temizleyin. Gördüğünüz gibi bakın. Hiçbir toz yok. Pırıl pırıl, bu şeyin rengi böyle. Buralar hep pırıl pırıl. Elinizde bir de hava tutma makinesi var. Böyle hava tabancaları var şu küçük. Onlardan varsa onlarla havada tutabilirsiniz. Evin içi batar yalnız. Öncelikle bütün tozu pisliği komple gördüğünüz gibi aldınız. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Öncelikle şimdi bu neden bu uğultu sesi oluyor? YouTube'da yaptığım araştırmalarda bakın bu buradan pek görünmüyor. Şuradan göstereyim. Işıktan göstereyim size. Evet. Şimdi şu herkes demiş ki çamaşır kurutma makinesinde uğultu geliyorsa ses budur. Herkes buraya. Yani hiç bundan başka farklı bir şey görmedim. Sorunun çözümü olarak. Şimdi baktım buraya, gözle kontrol ettim. Hiçbir şey yok. Bildiğin sıfır. Çevirdim, dinledim, sesini dinledim, baktım. Elle kontrol, gözle kontrol, kulakla kontrol, hiçbir şey yok. Şimdi bunun Sorun neden oluşuyor? Çok fazla zamanla oluşuyor da çok fazla ağır çamaşır attığımızda yük daha çok buna biniyor. Ve tozdan pislikten burası şura var arkadaşlar. Tekerin döndüğü yer. Bakın. Teker bunun üzerinde dönüyor. Şöyle bilmiyorum gösterebilecek miyim? Bakın. Şura benim de pisti şurası. Böyle zamanla burada böyle tortular oluşuyor. O da tekerin yalpalamasına neden oluyor. Daha sonra bu tekeri parçalıyor, kırıyor. Daha sonrasında uğultular oluşuyor. Sonrasında bu tekerleri değişmen gerekiyor. Şimdi benim tekerlerde bir şey yok. Bura pisti, burayı temizledim. Her tarafı temizledim. İşte kulakla kontrol ettiğimde şöyle bakın, şu an ses yok. Benim burada acayip uğultu vardı. Şurası çok tozlu. Şurayı temizledim. Bakın şöyle göstereyim. Şu arayı temizledim. Çok fazla toz vardı. İşte hava tuttum. Islak mendille falan temizledim. Daha sonrasında bakın yine biraz geldi bakın. Evet, bilmiyorum duyuluyor mu? Çok az bir ses kalmış. Şimdi bir de şurada var. Bakın bir de şuradan dönüyor. Burada böyle strafor gibi bir malzeme var orada. Şu an kamerada görünmez ama şurada bir strafor gibi bir malzeme var. Daha sonrasında bu herhangi bir yağ olabilir. Şöyle WD40 pas sökücü yağlayıcı. Sıktım arkadaşlar şuraya. Şuraya tam döndüğü yere, şu araya sıktım. Çok az ama çok abartılı şekilde değil. Az şekilde sıktım. Yani ses %90 gitti. Şu an sorunu %90. Bakın. %90 oranında sorunu çözdük. Umarım sizlere de faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Yani gelecekte izleyenler bu videoyu izleyerek sorunu çözebilir. Yani şuraları falan da sökmüşken temizleyin. Buraları falan hava tutun. Bu şekilde arkadaşlar.